Bak şimdi içlerinden geçeceğim. Bak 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 bak. Bak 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 yani. Bak bekle bak bak. İyi izle. Yedim. Öldüm. <laughs> Şaka mısın? Ölmedi. Aa! Ben öldüm. Ben öldüm ölme. Öldüm. Öldüm. <laughs> Aa tamam ölmedim. Ölmedim. Git lan. Uf, uzak dur, uzak dur, uzak dur. Çaldım mı? Kim aldı? Ben aldım. Sonunda ben aldım. <laughs> Kafayı yedi yayıncı. Kafayı yiyeceğim oynayışa bak. Ama demeyelim öyle. Yazıktır, günahtır, garibandır. Takımım ölüyor. Beni bekleyin, ölmeyin. Beceriksizler. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Sadece ben varım. Sadece ben varım.
Hayır. Adıma sıçtım.
Yürü koş. Gelme, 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 gelme. Git başıma, git başıma, git. Git. Ya git, git başımdan.